Evet arkadaşlar, bugün Furkan'la L, L Park'tayız. Ee, bazen karıştırabiliyorum, kusura bakmayın. Ee, şimdi ayarlarımızı yaptık, dörtlümüzü açtık. Ee, geri vitesi aldık. Sonra dubayı hizalamak için frenimizi bıraktık. Bak bakalım ekrandan. Ama biraz e, ayarımızı kaçırdık.
Evet. Evet.
Biraz fazla geriye gittik.
Kaçırdık biraz.
Şimdi artık öne alma hakkımız yok. Tam sağ yapıp şansımızı deneyeceğiz artık. Sınavda olsak bakalım kurtaracak mıyız? Dün Berkant'la denemiştik. Bugün de Furkan'la. Görüyorsunuz sağdaki boşluk çok fazla olduğu için soldaki boşluk az olacak. Hatta belki kurtarmayacağız ama kurtardı gene. Evet.
Evet.
Şanslı çocuklar bunlar. Bir çeyrek bir tam toplayıp evet. Yarım debriyajda ortadaki duba omzumuza gelene kadar evet debriyaj fren. Evet.
Evet.
Çok riskli oldu ama gene de kurtardık.
Evet.
Bu şekilde gelip eğer e, kurtarırsa tamam bitti deyip ne yapacağız? Onay alacağız. Sonra dörtlümüzü kapatıp sağ sinyalle vites bir boşa gelip evet. Gene girdiğimiz gibi önce düz çıkacağız. Berkant direkt tam sağ yapmıştı dün, değil mi? Heh. Gene aynamız dubanın hizasını geçmeden durup şuradan gösterelim boşluğu. Aynen. Dubayı geçmeden durup tam sağ yapıyoruz. Heh. Bu aynamızda tam kaldırımın hizasında, bakın bitiminde. Heh. Evet. Şimdi aynı açıyla çıkıp böylece kaldırıma çarpmadan topluyoruz ve hocaları alıp sol sinyalle çıkışımızı yapıyoruz arkadaşlar. Teşekkür ederiz Furkan'a.
Rica ederim.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.